Hepinize merhaba. Evet arkadaşlar, yine aynı girişle, aynı şeyle giriş yaptık. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Cino ve bugün video çekiyoruz. Ama şu en popüler olan video var ya, işte onun ikinci bölümünü çekiyoruz. Onu çok sevmiştiniz. Acayip sevmiştiniz. Yine izlersiniz diye yine çekiyorum. Abone olmayı unutmayın. 110 abone olmaya son kaç abone? Bakayım ben şuraya bir yere yazarım işte. <gasps> Nefesim bitti. Her neyse, abone olup like atmayı unutmayın. Ve şimdi başlayalım. Şimdi yine çok sinir bozucu. <laughs> Ay başım döndü, çok şey yaptım işte. Şimdi of drak. Neyse işte şimdi şey alabilmek için, bir tren alabilmek için bir tane oyun bitirelim o zaman. Ne bitirelim, ne bitirelim. Turşu. Turşuyu severiz bro. Oh. Aa, hayır. Müzik. Ha, tamam gitti. Tamam, buradan başlıyoruz şimdi. Oy. Geçtik. Birinci kısmı off. Hızlı geçmeden yine. O bitiremedim bölümü, acaba bitirirsem yine mi o şey off. Belki <sighs> olmadı. Oh. Ya. No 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 no. <gasps> Adam uçtu. Gidiyorum. Gidiyorum aç. Aa! Hadi lan. D dot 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 dot. Bro. Oh man. Hadi ama hadi. Oh man. Man, burada takıldım.
Dun dut tut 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 tut. Aa! Geçtim işte, bu kadardı bro. Bro bu kadardı işte bu. Birinci levele geçemedik. Daha oyuna başlamadık. Bismillah. Man bro. Oh man. Orayı nasıl geçeceğiz? Oranın biraz zor. Ya! Dıt tut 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 tut. Hmm. <gasps> Görüyoruz görüyoruz, top geliyor işte bu kadar. Dın dıt dıt dıt. Of. Uçtuk yine. Arkadaş bir kere de uçmasam şaşarım. Hoppa uçtu. Hoş mu, komik mi? İşte bu. Bu kadar. Ters olmuş. Çekil. New new new. New new. Hadi lan. Hadi lan, mission completed hadi. Geliyoruz. Mission completed geliyor mu? Gelmiyormuş. Ya. Abi oraya geçilmez. Oraya geç. Of, kusursuz. Man, oradan nasıl geçeceğim ben? Oo, geçtim. Geçtim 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 geçtim. Hızlı geç. Oh. Ya bir de orası var değil mi? Bir de orası var işte. Bismillah. Ne? Niye? Hoppa. Oha, adamda hile. Man bro. Vagonum değil sanki. Oy. Hoppa. Hop yine hop. <laughs> Abi be. Oraya geçem. Ya daha gitmedim, daha gitmedim. Neyin kafasını yaşıyorsun? Gel. Gideceğim. Gitmeyeceğim.
Aa, adam uçmadı. Hop. Hop. Ya abi tam da. Ha gel. Git. Git. Ya yeter. Düz dur. Düz. Abi oradan geçmek için önümden bir kişi geçmesi lazım. Aa, git. Git. Heh, tamam. Ya! Ah! Ah! Git. Git. Git de. Yardır. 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 Geçtim. Oo. Burayı da geçtik. Burayı anladım ben. Anladım. Buranın mantığını anladım az önce. Haydi. Burayı da geçtik. Oy! Geçtik, geçtik, geçtik. Bu mucize, bu mucize. Gelmedi. Aa! Ya güzel mi abi bak. Git, git, git. Ya abi uçmak istemiyorum ben, yeter, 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 bıktım. Adam beni oraya kadar götür. Bir de beni devirmeye utanmıyor mu? Oh! Ya abi değme. <laughs> Değmedim abi ya. Bak deliriyorum oğlum. Halka dönüşüyorum oğlum. Değmedi, güzel. Yardır. Yardır. Geç bu. Ah! Şurada ne sayıyor bunu? Of, havadayım. Viu. Viu. Iui. Buradan da geçiyor. Geçti be. Geçti oğlum Allah. Yardır. Oğlum. Oğlum bu. Haydi bismillah. Ne oluyor orada? <gasps> İşaret bile koymamışsınız.
Ya man bro. Geç o geç. Süper. Geçtik. Arkamızdan ne bomba geliyor sorgulamıyoruz. Çünkü ne yapıyoruz? Oyuna güveniyoruz. Ama oyun bize kötü davranıyor. Neyse burayı da geçelim. <laughs> Tek teker üzerinde durdu. Abi bak ne bomba geliyor. Bak ne bak. Fark ettim bomba geçti. Bak. Bak burada güveniyoruz işte bak. Oyuna güveniyoruz. Bak sorgulamıyoruz bile, sorgulamıyoruz. Ya abi senin orada ne işin var ya? Geç buradan. Az önce bomba geldi, niye şimdi gelmedi? He? He? Niye gelmedi? Az önce sadece güvenince mi, güvenmeyince mi? Ya komik mi abicim ya oyun? Ya! Abi havada ölüyoruz ya. Böyle bir şey. Ha geç geç. Ben seni bekleyeceğim zannettin değil mi? Yemezler. Ah! Oh son anda geçtik ha. Yine ölüyorduk ben. Ben büyük ihtimal sinir krizi. Bir bölüm bir level geçelim abicim. Ya bir yeter. Şu an hangi oyun, ne oyunundayız? Hangi, neyse. Bismillah. Geçtik. Süper. Bak. Bomba gelmiyor. Vallahi. Ya! Bak. Ne oluyor anca git ha? Neyse. Abi ben bir bölüm atlayayım mı geleyim? Yes! Oh. Arkadaşlar bakın level 1'e geçtik. Ya vallahi bakın. 14 dakika olmuş. Videoyu bitiriyorum ben. Diğer videoda görüşmek üzere. Bu arada abone olup like atmayı da unutmayın diyorum. Hoşçakalın.